Oriental poison.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün Instagram'da nasıl video çekilir onu göstereceğim. İlk başta bunu geçelim, bir ayarlar yapmış mıyım ona bakayım. Tamam, yapmışım. Bayım yazıyoruz. Instagram takipçi hilesiydi. Instagram'a giriş yap. Yanlış yazdım. Sonra şifrenizi girin. Bakalım şöyle. Ve giriş yapıyoruz. Giriş yapıldı. Sonra sponsor reklamlara tıklıyoruz. Ve takipçi kazanma işini size göstereceğim. 100 kredimiz kalmış. Takipçi kazan butonuna geliyoruz. Ve burada takipçi kazana tıklıyoruz. 11 kişi beni takip etti. 272 282 oldu. 291, 302. Mesela beğeni kazan diyelim. Beğeni kazan diyelim. İşte beğeni kazan aynı zamanda fotoğrafları tıklıyorsunuz, kendisi geliyor. İşte gördüğünüz gibi tekrar takipçi kazanalım. Neyse, tamam, yaptık. Arkadaşlar bu videomuz bitti. Hepinize intro kanalımdan iyi günler.